Beden, zihin, ruh dengesi neden varoluşun temelidir? Bazen iç dünyan bir anda karışır. Çünkü bu üçü aynı anda konuşur ama her biri başka bir şey söyler. Bu karışıklığı çözebilmenin yolu bu üç sesin hangi boyuttan geldiğini bilmekten geçer. Beden toprak boyutudur. İçgüdüyle hareket eder. Bir şey yolunda gitmediğinde önce o fısıldar. Nefes sıkışır, omuz gerilir, midene bir ağırlık çöker. Beden gerçeği ilk duyan ve ilk söyleyendir. Zihin hava boyutudur. Hızlıdır, hareketlidir, sürekli anlam kurar, yorumlar, analiz eder. Görünmezdir ama her şeyi hareket ettiren güçtür. Zihin yaşamın haritasını çizen eldir. Bedenin hangi yoldan yürüyeceğini, ruhun ise kendini nasıl ifade edeceğini o belirler. Ruh ise ateş boyutudur. Bütün yapının özünü taşır. İnsanı var eden kıvılcımdır. Zamanın dışında durur ama kendini ancak bedenin ve zihnin içinden görünür kılar. Bu üç boyut birbirinden kopuk olduğunda kişi parçalanmış hisseder. Ya bedende sıkışır, ya zihinde kaybolur ya da ruhuna sığınıp dünyaya inemez. Ama üçü aynı hatta hizalandığında insan bütünleşir. Denge, bedenin dünyayı hissettiği, zihnin ona anlam verdiği, ruhun ise yaşamın yönünü fısıldadığı o ince çizgidir. İç huzur, ilham, cesaret ve yaratım hepsi bu hizalanmanın doğal sonucudur. Ve bu hizalanma sadece şimdi de mümkündür.